Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Mahmut Özer'den Hatay Erol Bilecik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne ziyaret. Milli Eğitim Bakanı Yardımcısı Mahmut Özer, Hatay Erol Bilecik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne ziyarette bulundu. Meslek Lisesi Müdürü Levent Sekban, Okul Müdür Yardımcıları, İl Milli Eğitim Müdürü, İlçe Eğitim Müdürü, Hatay Mesleki Eğitim Merkezi Müdürü, Defne ve Altınözü Milli Eğitim Müdürleri ve öğretmenler katılım sağladı. Bakan Yardımcısı Özer, Okul Müdürü Levent Sekban ile okulun faaliyetleri hakkında konuştu. Özer, öğrenciler ile sohbet etti.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ellerinize sağlık ya. Nasıl gidiyor maske üretimi? Hatay'ın ihtiyacını karşılıyor.
50.000 tane civarına getiriyor.
Bu makinemizi üretimiz.
Alan şeklinde yaptığı var. Biz burada ürettiğimiz bir dezenfektan aletimiz var. Buraya koyduk. Öğrencilerimiz bunu kullanıyor. Otomatik giriş çıkışlarda çalışıyor.
Oo. Çok iyi. Nasıl, var mı bir eksikliğimiz?
Şu anda yok. Yani idare ediyoruz. Bilişim teknoloji temelleri dersini gösteriyoruz şu anda. Donanım çocuklar uzaktan eğitimde bunların hepsini gördüler ama birebir evet, tabii.
Tek tekrarlama yapıyorsunuz. Ha, 10. sınıf. Evet. Nasılsınız? İyi misiniz? Dersler nasıl gidiyor? Var mı bir sıkıntınız, bir isteğiniz? He? Okulunuzdan mutlu musunuz burada olmaktan? Bir problem var mı gençler?
Geliyor.
Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Oturur musunuz?
Evet.
Kaçıncı sınıf öğrencilerimiz? 11. sınıf. Oo.
11. sınıf.
Gayet iyi.
Tabii hep öğrenciler bölüm öğrencilerimiz.
Yani bölüm öğrencileri hepsi.
Tabii onlar her türlü etkinliklerde.
Çok güzel. Nasıl bu bölümde okumak güzel değil mi?
Evet hocam.
Kamerayı tutuyorsun ama soruyu ben sorayım. <laughs> Genelde kamerayı tutan soruyu sorar değil mi?
Aynen hocam.
Evet.
Robotik kodlama atölyemiz. Aynı zamanda bu bölümde görmüş olduğunuz dezenfektanı ürettiğimiz yine alan burası.
Aynı zamanda
Müdürlerimin de desteğiyle üç boyutlu yazıcılarımız da var. Mesela parça imalatı da yapıyoruz herhangi bir şeyde.
ha burada.
Evet. Ya şurada
Aa.
Aynen yani.
gördüğünüz her şey bu üç boyutlu yazıcılardan üretildi. Mekanikler, parçalar.
Yazıcı.
Mesela bakın bunu üretirken şu kullandığımız sarı parçalar hepsi o şekilde
Vay be.
Bunu size hediye etmek istiyorum.
tasarlandı.
Müthiş ya.
Kendi tasarım.
Teşekkür ederim. Çok o zaman. Çok teşekkür ederim. Bir de çok güzel. Gayet güzel.
Kendi imalatımız olan işte 3 boyutlu yazı ve 2 boyutlu yazı yaptık.
Böyle ürettikçe çok keyifli oluyor değil mi?
Evet, çok keyifli oluyor gerçekten.
Yaptıkça ve çalıştığında görünce
Yani hayatına etkileri oluyor.
aynen öyle.
Geleceğe yatırım oluyor.
Evet, çok güzel.